Soru geliyor. Atasözüne göre hangisi yaş iken eğilir? A. Kaşık, B. Ağaç, C. Bahçe hortumu, D. İnternet kablosu.
C şıkkı bahçe hortumu son kararım.
Ceyda,
Eyvah eyvah.
şaka mı yapıyorsun?
Evet, şu an bir şakadayız.
Atasözüne göre hangisi yaş iken eğilir?
Evet. Diyecek bir şey yok gerçekten. Yine başarısızlığımı konuşturdu ve
Yaş iken eğilen bir bahçe hortumu duydun mu hayatım?
yani tabii duymadım ama düşünüyorum, acele ettim galiba.
Acele mi ettin? Peki. Seni tanımış olduk.
Evet.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim.